Selamun Aleyküm arkadaşlar. İslam Maneviyat kanalına hepiniz hoş geldiniz. Konumuz sekaret. Sekaret halinde olan yakınlarımıza nasıl davranmalıyız? Onlara nasıl yardımcı olabiliriz? Bu konular hakkında birkaç kelamda bulunacağız İnşallahurrahman. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hasta olan bir yakınımız, ölümü yakın olan bir yakınımız durumundan, hallerinden nasıl bilebiliriz? Şimdi eceli yakın olan kimse öncelikle gözündeki parlaklık matlaşır. Yani mat hale gelir. Şöyle baktığımızda gözdeki o ışığı göremeyiz. İştahı kesilir. Yemekten içmekten kesilir. Mesela elini şöyle yukarı kaldırsak orada bir kendi tutamaz, hemen aşağı düşer. Veya dizini kıvırsak biraz daha şöyle bir can olmaz, kendini taşıyamaz yani. Bu gibi durumlarda bilmeliyiz ki kişinin ölümü yakın. İşte o gibi durumlarda ona nasıl davranmalıyız? Ona nasıl yardım edebiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi birinci husus, ilk önce insanın en ufak bir dişi ağrısa nasıl kafası ağrır, nasıl morali bozulur, nasıl bir yani morali çok kötü olur. Bunu herkes yaşamıştır, illa bilir yani. Şimdi düşünün, bu adam hasta ve ölmek üzere. Birinci husus, burada saygı ve sessiz bir ortam gerekiyor. Yani televizyon açıksa, yani çoluk çocuk içeride çok yaramazlık yapıyorsa, aşırı bir gürültü varsa bunlar o kişiye daha fazla bunaltı verir, daha fazla sıkıntı verir. Birincisi sessiz ortam, sakin ortam ve sakinlik yani. İkinci husus, yani kişi kendi evinde bile olsa illa herkesin bir daha çok kafasının sardığı, daha çok sevdiği, hoşlandığı biri olur. Ev halkından en çok kimle seviyorsa, en çok kimle sevgisi yoğunsa başında onun durması lazım. Yani yanında suyunu getirmesi lazım. Yavaş yavaş yani kelime-i tevhid, yani şehadet getirmesi için yani çok ısrar etmeden hatırlatmak babında yani Kısık sesle mesela kulağına La ilahe illallah demesi lazım. Yani çünkü orada çok zorlanıyor. Çok bir bunaltı, çok sıkıntı var. Orada yani hatırlasın, yani söylesin, yani bu şekilde bir yardımcı olabilir. Şimdi bir de şöyle bir görüş var. Diyorlar ki ya gözü açık gitti, acaba ne oldu? Şimdi gözü açık gitme mevzusu şöyle. Yani ruh ilk önce ayak parmaklarından çekilmeye başlar. Ayak parmaklarından çekilmeye başlar. İsterse yaz günü olsun, oradan bir soğukluk başlamaya başlar. Hemen ruh çekildikçe hemen soğukluk girer. Çekilir, çekilir, çekilir. En sonunda yani can gargaraya geldi deniyor ya. İşte oraya, tam şuraya gelir. Buradan sonra da Melekül Mevt yani Azrail son darbeyi vurur. Kişinin ruhunu alır. Ruh alınınca da ruh ister istemez yani beden ruha doğru baka kalır. Mesela ruh çıkıyor, yukarı doğru yükselmeye başlayınca yani ruha doğru son kez bir gözler bakar yani. Eğer çok fazla aşırı bir yaşlılık, gözlerde bir sorun yoksa genelde böyle olur. Burada yapmamız gereken ona göre kelime-i tevhid, ona göre yanında ölümün harareti olursa su içirmek, öldüğü sırada vücut iyice katılaşmadan bir an önce gözlerini kapatmak, ağzını bağlamak gibi, yani sadece avrat mahallini kapatacak şekilde elbisesi kalır, geri kalanı çıkartılır. Daha sonra vücut katılaştığı için bunları çıkarmak çok zor olur. Bunları uygulayalım inşallah. Bir de çok az kişinin bildiği bir şey var. Yani Azrail sadece kendi gelip almıyor. Tamam, baş görevli o, baş melek o da. Onun Naziat ve Naşitat adında görevlendirdiği melekler var. Bunlar mümin kula yani sevinç verir. Ameli iyi olmayan, yani İslam'a herhangi bir yakınlığı olmayan kişilere de korku verir. Yani bir ızdırap verir. Yani bakarsın insana, yani bir yüzü morarmış gibi, çok korkmuş gibi, yani bir korku sarmış gibi olur. Bazen de öldüğünü bile anlayamazsın. Yani adam sanki ölmemiş gibi yumuşacık, yani tertemiz gözüküyor denir. Bunlar yani görevli meleklerin yaptığı durumlardır yani. Peki şimdi bir de bu şekilde başımıza inşallah gelmez de gelirse yani şöyle bir durum da olabilir. Mesela ölümden bazen birkaç gün önce, bazen birkaç saat önce yani bir konuşma olur. Yani ne yapabilir? Daha önce ölmüş birini görebilir. Mesela anne sen mi geldin diyebilir. Biz de gözümüz kapı olduğu için, kapalı olduğu için anlamadığımız için ya anlam veremeyiz. Halbuki bazı perdeler ölecek kişinin gözüne açılır. Yani belki birkaç gün önce, belki birkaç saat önce anne sen mi geldin, baba sen mi geldin, daha önce akrabası bir şeysi varsa yani görebilir. Onlara karşı biraz daha bir görür, bir hamle yapar, konuşur. Biz bunlara anlam veremeyiz. Zannederiz ki ya temelli Alzheimer, temelli yani herhalde kendinde değil gibi düşünürüz. Halbuki yani göremeyen biziz aslında. Onun için Allah hepimizi imanlı, Kur'anlı, dünyayı kazanan, sevdiği kullarından olaraktan bu dünyadan ayrılabilmeyi, yani bu dünya sınavını da kazanabilmeyi inşallah hepimize nasip ve müyesser eylesin. Şimdi bir gün bunu da anlatalım, ondan sonra kapatalım inşallah. İmam-ı Gazali Hazretleri bugün sohbet meclisinde şöyle bir soru yöneltilir. Hocam bize ölüm nasıl bir durum oluyor? Bize anlatır mısın diye soru sorulunca şöyle bir düşündükten sonra der ki, evladım ben size ölümü anlatayım ama ben hiç ölmedim ki. Ben ne zaman ölürsem öldüğüm gün size bunun nasıl bir şey olduğunu hepinize söylerim diye bir cevap verir. Oradakiler şaşkınlık, şok. Hocam siz öldükten sonra biz seni nerede göreceğiz? Mahşerde görüşürüz ancak. Yani böyle bir cevap olmadı, hiç yakışmadı dedi, karşılık verir.
Evladım, siz merak etmeyin. Ben öldüğüm gün size neler yaşadığımı söylerim diyor. Öyle bir cevap veriyor. Sonra bir gün İmam Gazali 55 yaşında sabah saatlerinde bitkin bir halde kalkıyor ve öleceğini anlıyor, vefat ediyor. Vefat ettikten sonra o gün akşamı sohbet meclisinde bulunan bütün talebelerin rüyasına giriyor. Diyor ki, evladım, siz bana falan zamanda falan gün ölüm nasıldır, nasıl oluyor, neler yaşanıyor diye sormuştunuz. Ben de ölünce bunun cevabını size vereceğim demiştim. Şimdi bu cevabı vermenin zamanı geldi diyor. Bugün sabah erkenden kalktım ve kendimi çok bitkin ve hasta hissettim. Nabzım çok yavaş atıyordu. Çok zor nefes alıyordum. O anda anladım ki ben herhalde öleceğim. Hemen aklıma abdest almak geldi. Hemen kalkıp abdest alayım diye doğrulurken bir anda kendimi hiç bilmediğim bir ortamda buldum. Hiç görmediğim çok garip bir ortamdı. Hemen oradakilere dedim ki bana hemen su bulun. Ben abdest almam lazım. Su gerekiyor, su gerekiyor dedim. Onlar dediler ki burada su yok dediler. Burada su bulunmaz dediler diyor. Orada şaşırdım. Ondan sonra bir baktım kendimi kendi evimin sokağında buldum. Sokakta yürüyorum. Baktım karşımda bizim evde yani çok büyük bir kalabalık var. Acaba merak ettim bu kalabalık nasıl oldu? Ne var diye bizim eve doğru yürüdüm. Kalabalıktakiler üzgün, ağlayanlar ve bir moral bozukluğu vardı. Onlara soruyorum. Ne oldu? Nasıl oldu? Ne var? Ama kimse bana cevap vermiyor. Kimse benimle yani yüzüme bakmıyor. Ben de bu durumu anlayamadım. Baktım, yürüdüm, içeri girdim. Hanım içeride ağlıyor. Hanım ne oldu diye soruyorum. Ama hanım bana cevap vermiyor. Ondan sonra gittim, yatak odasına girdim. Baktım ki cesedim yerde uzanmış. Ondan sonra dedim ki ben demek ki vefat ettim. Yani İmam Gazali yani öyle güzel bir zat, yani ölümünün acısının farkına bile varamıyor yani.
Allah hepimize yani güzel ölümler, yani böyle temiz bir şekilde dünyada hatırı sayılır. Yani bu adam çok iyiydi, bu adamın bir kötülüğünü görmedik diyerekten ayrılabilen kullarından eylesin. Amin. Bir de kişinin en son vücudunu terk edeceği organ kulağıdır. Yani bunu Allah bize bahşeylemiş. Yani yanında bir kelime-i tevhid, şehadet getirirsek muhakkak duyar, muhakkak da inşallah söyler. Buna göre de bir mükafatını Allah verir inşallah. Allah hepimize hayırlı iman, hayırlı ömür, hayırlı bir ameller nasip eylesin. İnşallahurrahman vesselam.